Ni hao，我是 Sevilya，我学汉语，我不认识汉字，我练我想练汉语。Şimdi Çince birinci hafta çalışmamı tamamladım. Bir önceki videomla bu video arasında iki hafta geçmiş oldu. Taşınma sebeplerinden ötürü çalışma planımı uygulayamadım maalesef ve sonraki haftalara kaldı. Ama netice itibariyle yaptım mı yaptım ve sizlerle hemen düşüncelerimi paylaşıyorum. Şimdi birinci hafta çalışma planımda bir uygulama vardı. Hello Chinese olarak belirlemiştim. İkincisi de videolar vardı. Dört tane video, toplam üç saatlik bir videoydu. Onu haftaya yayarak izledim. Başlangıçlar, başlangıç seviyesinde olan arkadaşlar için işte karakterler, tonlama vesaire çok basic şeyler öğretiyor. Şimdi uygulamadan başlamak istiyorum. Ziyadesiyle memnunum. Ben daha önce Duolingo ile çalıştım. Bu da Duolingo'nun lokal versiyonu. İşte kelime çalışması, yeni kelime öğrenme, ister Çince karakter, Hanzi dediğimiz karakterlerin yazılışı, ister okuma. Bu arada okuma Çince karakterler değil, onun Latin karşılığı olan Pinyin üzerinden olduğu için okuma fırsatım oldu. Yoksa karakter bilmediğim için benim için sadece bir resim, birer resim olarak kalacaktı. Ondan sonra memnun kalmadığım sadece videolu bölümler oldu. O da video kalitesi, bütün videoların kalitesi o kadar kötü ki uygulamaya yakıştıramadım. Sebebini bilemedim. İlk önce sokakta yakaladıkları insanlara belirli kelime veya belirli cümleleri söylettirdiklerini düşündüm. Ondan sonra karakterler aynı olunca aslında sadece durum simülasyonu, markete gidip işte elmanın ne olduğunu söylemesi ya da okulda işte kitabın, defterin ne olduğu söylenmesi gibi olduğu için çok da sıradan insanlar değil, aslında oradaki uygulamayı geliştiricilerden birileri olabilir. Her neyse, çok memnunum. İkinci haftada devam etmeyi düşünüyorum. Normalde Hello Chinese deneyece- Hello Chinese ilk hafta, ikinci hafta Super Chinese deneyecektim. Ama şöyle bir durum var. Şimdilik ben Hello Chinese'den çok memnunum. Onu keşfetmeye devam etmek istiyorum. Çünkü sadece yarımşar saat çalıştığım için daha bir sürü konuları var ve çok eğlenceli şekilde anlatılıyor. Hiç sıkmıyor. O yüzden Super Chinese'i şimdilik rafa kaldırıyorum. Belki ileride Hello Chinese artık o istediğim performansı sağlamayınca diğerini denerim. Ama şimdilik böyle kalıyor. Şimdi ikincisi videolar. Açıkçası videolar beni çok sıktı. Yani tamam, başlangıç seviyesi ilk kez Çince ile karşılaşacak olan insanlara tonlama anlatıyorlar, işte harfleri anlatıyorlar ama bu çok zor. Sadece bir video arasında çok hoşuma gitti. O da işte Çince'de dört tane farklı ton var. E, kelimenin telaffuzuyla ilgili bunlar. İşte size alıştırmalıklar yapıyor. İşte belirli ton atıyorum, e, onun işte kelimelerini getirip onu okuyorsunuz. Direkt alıştırma yapıldığı için bu daha çok kalıcı oluyor ve ben daha çok bunu sevdim. İlerleyen süreçte de birkaç kere dinlemeyi daha düşünüyorum. Hem ton olsun hem kelimenin yazılışı, harfin daha doğrusu Latince harfin yazılışı ve okunuşu farklı oluyor. Ondan ötürü muhakkak birkaç kere daha izleyeceğim. Diğer videolar benim için biraz zor geldi açıkçası. Bazılarını iki defa izledim. Ona rağmen istediğim o sonucu alamayınca bir sonraki haftalara bıraktım. Büyük bir ihtimalle zihnim şimdilik buna hazır değil diye düşündüm. Şimdi ikinci hafta çalışma planıma gelince neler yapacağım? Hello Chinese'le kesinlikle devam ediyorum. O bir motivasyon benim için. Ondan sonra Skripter isimli bir uygulama var. Bu uygulama tamamen Çince karakterlerin yazılışı üzerine. İşte size hem karakter öğretiyor, karakterin yazılış sırasını size öğretiyor. Ondan sonra iki karakterin, atıyorum şu ağaç, ağaça benzeyen bir karakter ağaç anlamını taşıyorsa iki tane karakter yan yana aynı gelmesi orman anlamını taşıyor. Ve bunun gibi zaten Çince bunun üzerine karakterler etraftaki çevrede, doğada olan nesnelerin yansımasıymış ve uygulamada nesnelere benzeterek işte ağacı, bu ağaç karakterini ağaç üzerine koyarak yazdığı için bu da daha da kalıcı oluyormuş. Oluyormuş değil, oluyor zaten de Skripter'den devam edeceğim. Ondan sonra üçüncüsü de daha önce bir Rus poliglot, Rus poliglot'tan İspanyolca denemesi yapmıştım. Şimdi Çince'ye geçeceğim. Normalde Coursera'nın bir tane kursunu deneyecektim. İşte başlangıç seviyesinde olanlara Çince karakterler diye. Ama Petrov için sabırsızlandığım için direkt oraya geçmek istiyorum. Sonra tekrardan Coursera'ya dönerim. Bu Petrov'un kursları, dersleri büyük bir ihtimalle bir haftada bitiremeyeceğim. Çünkü her dersi kırk beş dakika ve on altı saatte. Doğal olarak bu benim iki üç haftamı hatta alabilir. Ondan ötürü O işte Rus eğitim mantığına uyarlı anlatım tarzı olduğu için kavrama konusunda daha kolay bir şekilde olacak diye düşünüyorum. Bu şekilde ondan sonra üçüncü haftaya geldiğimizde bir değişiklik yapar mıyım? Şimdilik düşünmüyorum. Çünkü zaman açısından kısıtlı bir imkanlara sahip olduğum için şimdilik bu çalışma planı benim hoşuma gidiyor. İkinci hafta sonucunda bakacağım, ya değiştireceğim ya da devam edeceğim. Böyle kendinize iyi bakın. Üçüncü haftada görüşmek üzere. Neydi Çince ya? Jiao Jiao muydu? Ne Zi, Zi, Jiao muydu? Neyse unuttum. Jiao Jiao.